Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir isteğim olacak. Kanala abone değilseniz abone olursanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. 50.000 abone olma hedefimiz var. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz 50.000'e. Bu yolda benimle beraber olan herkese saygılar, sevgiler, öpüyorum sizlere. Arkadaşlar şu an tam ekranda izliyorsanız tam ekrandan çıkalım veya tam ekranda olmayan arkadaşlarımız hemen serisinden videoya bir like'ını bıraksın. Bu videoya sizlerden güzel bir like sayısı bekliyorum. Şimdi videoya geçelim.
Sorun yok kardeş.
Tamamdır.
Ne oldu? Niye seslendin?
Konuşmayın, hepinizin anasını sikeyim şimdi burada.
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Lan konuşma! Konuşma lan!
Ne diyorsun kanka?
Ölmüşlerini sikeyim. Ne diyorsun oğlum?
Bak bak.
Ne diyorsun lan? Lan amına kolumunun ayısı. Ne anlatıyorsun lan? Lan! Lan!
Sen bir yukarı gel.
Lan yukarıyı da sikerim seni de sikerim lan!
Eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, ne yapak işte, çalışıyoruz ha.
Reis
Dostum beni galeriye atsana acil.
Atayım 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 atayım.
Bir şey diyeceğim reis, bir gelsene.
Dur bir saniye. Alayım da.
Reis eğer Allah aman aman aa.
Ananı sik. Allah var ya. Dostum gel göndereyim, öbür tarafa yollayayım.
Lan lan.
Öbür tarafa yolladım seni, sıkıntı yok. <laughs> İleri kadar atsaydın.
Yeşilli bir bak bak bir gel bir gel.
Tamam.
Kanka adamın arabasını niye çalıyorsun?
Gel gel.
Kanka bir arabayı kilitler misin?
Al. Kilitli şu an.
İn arabadan.
Niye kanka? Başçavuşun osurur musun amına koyayım ya?
Evet.
Allah bir siktir git, sikerim belanı senin. Sen de bir siktir kanka.
Sen kime in lan aşağı?
Lan sana diyorum, sana diyorum ki ananın Amına kor öldürürüm seni diyorum oğlum.
aşağı. İn Aşağı, in, aşağı.
Babanın suratına yumruk atarım diyorum oğlum.
Aşağı in, aşağı in.
Lan konuşma, ananı sikerim seni ha.
Adam değilsen aşağı in lan.
Lan deliyim lan amına korum senin bak.
Koysana lan bir in aşağıda.
<laughs> Lan insan aşağı erkek sen.
Bu evladım.
Orospu evladı seni. Lan in.
İn hadi.
Lan insene. Gel amına koyayım gel. Ha ha yarram ha. Ha beni mi öldüreceksin ha?
Go. Kanka in aşağı bakayım.
GoPro'sunu siktiğim. GoPro'sunu siktiğim. GoPro'sunu siktiğim. He?
Ne yapacaksın lan?
Gelsene oğlum.
Hadi in hadi. Hadi adamsan in hadi. Erkeksen in.
Lan.
Anneni seviyorsan in.
Lan.
Annenin ölmesini istemiyorsan in hadi. Hadi.
Bekle, celladın geliyor. Bekle.
Adamsan in.
Lan gelsene, gel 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 gel. Lan gel oğlum gel. Lan gel amına kodumun çocuğu. Lan gel. Aa!
Sen kimsin lan amına kodumun pezevenk?
Oo! Ne yapıyor? Desteği çıkarım, ananı da şikayet ederim, seni de GoPro'sunu siktiğim.
Hadi hadi etsene lan.
He?
Etsene lan.
Amına kodumunun çocuğu ya lan.
Neyden dolayı şikayet edeceksin ha? Neyden dolayı?
Orospu çocuğu olduğun için şikayet edeceğim lan.
Hadi et lan.
Amına kodumunun oğlu.
Et.
O o o o.
Et hadi. Et hadi.
O.
At hadi hadi.
Ah. Lan dur lan.
Etsene.
Lan dur, Cenap, ananı sikerim senin ha.
Et lan. Et lan.
Lan dur.
Öl lan öyle. Öl lan öyle. Yerde kıvran lan.
Niye öldürdün kanka?
Kıvran lan yerde.
Lan niye öldürdün? Orospu çocuğu seni. He? Anasını karısını siktimin oğlu. He? Gel lan.
Ne oldu nereye?
Lan gel. Anasını siktimin oğlu gel.
Kaçıyor mu kanka?
Gelsene kanka.
85 numara. Tamamdır. Gel desteğe.
Gel lan gel, desteğini siktiminin. Gel lan. Amını kodumunu çocuğu. Ha ne oldu lan orospu çocuğu seni? Ha oğlum ne anlatıyorsun lan, üstünü arayacağım birazdan senin ananı avradını götünden sike sike öldüreceğim seni. Sen kimsin oğlum, kimsin lan? He karısını siktiminin. He ne anlatıyorsun oğlum, GoPro MoPro sikerim GoPro'nu senin.
Ay ananı sikeyim senin ben.
Lan konuşma amına korum senin. La kırık cam şişesi mi sokmaya çalışıyordun sen bana? Amına kodumunun evladı sen kimsin la, ben quitledim, hadi Allah'a emanet.
Reis.
Ne? Ne? Bir daha konuş. Sesin gelmiyor orospu çocuğu seni. Oğlum ne kalkıyorsun la ya? Ha? Ne kalkıyorsun lan? Amına. Sen ne yapıyorsun sen? Sen. Gel gel.
Lan.
Gel. Gel.
Abi dur abi. Abi dur öldürme abi.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Öldürmeyeceğim. Ne oldu?
Abi ben seni severek istiyorum, adamsın. Videoda mısın?
Eyvallah, Allah'a emanet kardeşim. Kaçma lan orospu çocuğu.
Deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Racon.
Araba bu orospu çocuğu seni. Bu. Bu. Bu araba bu. Bu lan.
Ölüyorum.
Kadir Şukur şehri de beyler. Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Kral kral kral, acil bana bir yumruk at. Çok sıkıntıdayım şu an. Acil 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 acil. Lan yumruk at bana. Yumruk at, yumruk, yumruk, Kanka yumruk at bana, acil acil acil.
Oo hoş geldin Raconsal Hocam. Raconsal Hocam.
Tamam dur bakayım düzeldi mi? Kanka vurma vurma vurma. Lan.
Lan yapma lan.
Vurma
Yapma lan. Yapma lan. Yapma lan.
Vurma.
Aa, abi yapma abi.
Orospu çocuğu.
Raconsuz abi yapma.
Arkadaşın niye vuruyor bana kanka? Arkadaşın niye vuruyor kanka bana oğlum, delirtmeyin. Kadir Şukur şehirde la. Amına kodumunun.
Raconsal hocam.
Amına.
Raconsal
Ne diyorsun lan sen? Ha,
Oğlum Kadir Şukur şehirde diyorum la. Anlamıyor musun? Orospu çocuğu ha? He amına kodumun.
Aa yapma raconsal abi.
Ananı siken pala yedim.
Aa.
Motelde katliam kanka, şuraya bak.
Deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.